Merhaba arkadaşlar, bu videoda Kızılbük Gayrimenkul hissesini inceleyeceğim. E, bu da Cante, İmaj Makine gibi çok düşmüş hisselerden. Yaklaşık zirvesinden yüzde seksen uzaklıkta. Sanırım en e, düşüğü bu şu anda. E, en çok düşmüşlerden Cante, İmaj arasında. Baktığımızda şu an gözüme çarpan şuradan bir düşen oldu. Şuradan bir düşen çizdiğimizde bakın. Çizelim. Düşeni kırmış gibi gözüküyor şu anlık. Ama daha tam hareket gelmemiş. Yani hisse çok dağılmış, biraz toplanması uzun sürecek gibi gözüküyor. Buradan da bir düşen var. Evet, özellikle şu yukarıdaki düşenin üstüne çıktığında, e, daha çok rahatlayacak hisse. Şu an, e, baskı da zaten dibin dibindeyse yani daha nerelere kadar gelir bilemiyorum. Yani halka arz fiyatını görmüş, oradan zaten sekmiş. Bakalım destek olarak şurasını çizebilirim. En yakın destek şu anda on dokuz yetmiş sekiz. E, pencere açık, umarım araba sesleri falan gelmiyordur dışarıdan. E, en yakın destek on dokuz yetmiş sekiz diyebilirim. Onun dışında, e, direnç olarak şurayı gösterebilirim. Biraz daha yukarı işaretleyelim. Evet, burası gösterebilirim. Ve üstünde burası var. Yani hissedeki baskılar sona erdiğinde bu hissenin gidecek yolu var gibi gözüküyor. Şöyle ortalama, ortalamaları açalım. M A C D'de R S I'de bir şey yok zaten, yatay görüyorsunuz M A C D'yi. İyice yakınlaştırayım. M A C D yatay gidiyor. Burada görebileceğimiz bir şey yok. Ortalamalara baktığımızda evet, yukarı doğru bir hareketlenme var gibi gözüküyor şu anlık. Baktığımızda tüm ortalamalar, e, dipten toplamış, şu bölgeden toplamış, yukarı doğru, e, gidebilir gibi gözüküyor. Evet, çok yorum yapabilecek bir hisse değil çünkü nasıl desem pek beğenmedim açıkçası yani duruşunu. Cante daha güzel geldi benim gözüme. Ama bu da illaki bir yukarı atak yapacaktır. Şuraları görmesini bekleyebiliriz. yirmi yedi liraları görmesini bekleyebiliriz. Şöyle biraz daha sadeleştirelim. Heh. Aşağıdan bir trend geliyor.
Çekelim çizgimizi. Bir saat dört saat alayım, bir daha yakından bakalım. Evet, bakın aşağıdan bir trend gelmiş. Net çizelim. Burada dokunmuş, burada dokunmuş, sekmiş. Bu trendin altına kırmadığı sürece şu an Kızılbük gayrimenkul hissesi güzel gözüküyor. Şu dirençleri, destekleri de kaldırıyorum aradaki. Bakın şurada bir üçgen var, flama var, görüyorsunuz. Bunu kırarsa e, bir yirmi yedi liralara kadar gidebilir. Önünde şurası var. yirmi yedi liraya gitmene ilk olarak şurasını geçmesi lazım, yirmi üç lirayı. Daha sonra yirmi yedi lira hedef olarak bakabiliriz bu hisseden. E, biraz bilançosuna bakalım. <laughs> Bilançosuna diyecek bir şey yok. Karlılığı rezalet, karlılığı yerlerde bu dönem. E, FAVÖK çok düşmüş. Esas faaliyet karı da çok düşmüş. Ama baktığımızda borcu yok. Kasasında ekstradan para var hatta. Yaklaşık iki yüz altmış altı milyon kasasında duran ekstra para var. O yüzden şirketi biraz da bu sağlama alıyor sanırım. İlla ki yeni bir işlere başlayıp devam edeceklerdir. Yani buradan da toparlar bu şirket. Zaten karı düşmüş. Esas faaliyet karı eksi yazmış ama öz kaynakları görüyorsunuz. Hiçbir azalma olmamış. Dönen varlıklar artmış. Duran varlıklar artmış. Ee, o yüzden belki karı borçlarını ödemeye falan gitmiştir. Veya başka bir alanda yatırım yapmışlardır. Buna gitmiş olabilir. Evet, Kızılbük için diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.